Haftalarca yağmur yağmadı. Yağmazsa köy toptan hapı yuttu. İnşallah Arif Efendi'nin sayesinde onun nefesiyle akşama yağmur yağacak.
Ha, en geç bu akşam sayemde köye yağmur düşecektir.
Boşuna dere boyuna gitmeyin. Yağmur yağmayacak.
Ne dedin?
Yağmur yağmayacak dedim. Ne yapsanız yağmur yağmayacak. Onun için dere boyuna boşuna zahmet edip gitmeyin.
Bana bak kafir, ben istediğim an yağmur yağdırırım ha. Bunu bilesin.
Arif Efendi tanınmış biri. Bundan evvel 9 köye yağmur yağdırmış.
Yağdırmış ya.
Yağdırması lazım. 50.000 lira verdik.
Vay kerizler vay. Yağmayacak yağmur için amin demeye gidiyorsunuz. Hem de 50.000 lira vererek.
Tövbe estağfurullah kafir, yazid herif.
Ulan bunlar hakikaten keriz be.
Zındık, zındık kafir.